Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu videomda sizlere motif modeli göstereceğim arkadaşlar. Şu küçük parçalar halinde motif modeli göstereceğim. İki renkle işleniyor. Ben bunun için beyazla şöyle bir pembeyi tercih ettim. Pembe ipim simli arkadaşlar benim. Ben simli ip kullandım. Bu şekilde. Bu motifleri battaniye, kırlent gibi yerlerde kullanabiliriz arkadaşlar. Ben şimdi motifimi başlamaya geçeyim. Motifimi başlamak için altı zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. İlk yaptığım zincirin içinden tığımı batırıyorum. Bir defa da çekiyorum. Bir halka oluşturuyorum. üç zincir çektim. Yaptığım boşluğun içinden trabzan yapayım arkadaşlar. Bir trabzan, iki trabzan, üç. Zincirle beraber dört tane trabzanım oldu. iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içinden dört tane daha trabzan. bir, iki, üç, dört. iki zincir. Yine aynı yere dört tane daha trabzan. iki, üç, dört. iki zincir. Aynı yere tekrar dört tane daha. dört trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. İlk yaptığım trabzanın tepesinden tığımı geçirdim. Bir defa da çektim. iki zincir çekiyorum. Dibindeki boşluğun içinden iki tane trabzan yapıyorum. Ve buradaki trabzanın tepesinden devam ediyorum arkadaşlar. Her trabzan tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Şu aradaki boşluğa gelince iki tane trabzan boşluğun içinden yaptım. iki zincir çektim. Tekrar aynı yere iki tane trabzan daha. Buradaki trabzanların tepesinden yine birer tane trabzan yaparak devam ediyorum.
Kenar boşluğa gelince boşluğun içinden iki tane trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar iki tane daha trabzan. Ve sıramı devam ediyorum arkadaşlar. Kenar kısmına gelene kadar her tepeye bir tane trabzan yapıyorum. Boşluğa gelince boşluğun içinden iki tane trabzan, iki tane zincir, iki trabzan daha. Tekrar sırama devam ediyorum. Her tepeye bir tane trabzan. Başladığım yere geldim. Boşluğun içinden iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. İlk yaptığım trabzan tepesinden batırdım. Bir defa da çektim. İki zincir, aynı yere iki trabzan yaptım boşluğun içinden. Sırama devam ediyorum. Her tepeye bir trabzan. Sıramız bu şekilde arkadaşlar. dört sıra olacak. Ben şu anda üçüncü sıramı yapıyorum. Boşluğa gelince iki trabzan, iki zincir, iki trabzan şeklinde. Buraya gelince sıramı düz şekilde arkadaşlar her tepeye bir trabzan yaparak devam ediyorum. Şimdi bir, iki, üç sıra oldu. dört sıra yapacağız biz. Burada yapılmışı var arkadaşlar. Ben size bu şekilde göstereyim. Zamanınızı fazla almayayım. dört sıram burada hazır. Renkli ipimi alıyorum. Bir tane zincir çektim. Bunu sabitledim. Motifimizin herhangi bir köşesinden boşluktan tığımı geçirdim. Tutturdum buradan. İki zincir çektim. Aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. Bu düz yere geldik şimdi. Buradan şu ikisini saymıyorum. İkisini yaptım burada, iki tane trabzanımı. Onu saymadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi trabzan yaptım. Tığın başını doladım. Şu son sıramız değil, onun altındaki sıra arkadaşlar. Alttan sayarsak bir, iki, üçüncü sıram. Kenar boşluğun yanından bir, iki tane trabzan atlıyorum. iki ile üçün arasındaki boşluktan tığımı geçirdim. Yukarı doğru kaldırdım. Tekrar aynı yerden yukarı doğru tığımı kaldırdım arkadaşlar. Doladım tığın başını.
Bir alt sıraya geçiyorum. Yine kenar boşluğun yanından sayıyorum. bir, iki tane bıraktım. Ara boşluktan tığımı geçirdim. bir, iki defa doladım. Uzun çekelim biraz, arası büzüşmesin, kasmasın diye. Tekrar tığımı doladım. İlk sıramız arkadaşlar dört tane burada trabzanım vardı. iki sağ iki sola bırakıyorum. Aradan tığımı geçirdim. bir, iki defa doladım. Tekrar tığın başını doluyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Şu yandan iki tane trabzan bıraktım. Aradaki boşluktan bir, iki defa tığıma doladım. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Yine iki tane trabzan bıraktım. Ara boşluktan iki defa doladım. Hepsini beraber çekiyorum, kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Burada sayıyoruz. Burada yedi tane trabzan yapmıştım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinciye tığımı batırdım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ara boşluğa geldim. iki trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere iki trabzan daha yaptım. Düz yere geldim yine. Buradan yedi tane sık, pardon, trabzan sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurada ipim fazla kalmıştı. Bunu arka taraftan tığımın yardımıyla çıkarttım. yedi trabzanımı yaptım. Tığın başını doluyorum. Bir alt sıradan, son sıram değil, alt sıradan arkadaşlar. Şu köşenin yanındaki trabzanı sayıyorum. bir, iki. Yanındaki boşluktan tığımı geçirdim. bir, iki defa doladım. Alt sıraya geçiyorum. Yine iki tane trabzan bıraktım. bir, iki defa doladım. En alttaki dört tane trabzanıma geldim. iki sağ, iki sol bırakıyorum. Aradan boşluktan tığımı geçirdim. bir, iki defa dolama yaptım. Tekrar bir üst sıraya geçiyorum. iki tane trabzan bırakıyorum. Kenardan iki defa doluyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. İki trabzan bırakıp aradaki boşluktan iki defa tığıma doluyorum. Hepsini beraber çektim, kapattım. Tığın başını doluyorum. Şuradan sayıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci trabzanımın tepesinden batırdım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kenar boşluğun içinden iki tane trabzan yaptım. iki zincir, iki trabzan daha. Evet, iki tane köşeyi gösterdim arkadaşlar. Diğer taraf da aynı şekilde olacak. Bitmiş şekli bu şekilde. Bu renkte ipimizi döndükten sonra arkadaşlar bir sıra beyaz. Ben içine beyaz yaptığım için burada beyaz gittim. Geçti farklı renkler olabilir arkadaşlar. Evde fazla ipiniz kalmışsa değerlendirmek için kullanabilirsiniz. Rengarenk de olabilir. Fark etmez. Üst sırayı da arkadaşlar düz bir şekilde trabzan olaraktan örüyoruz. Yine bu köşe kısımları iki tane, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan şeklinde oluyor köşe kısımları yine. Şuralar düz şekilde arkadaşlar. Her trabzan tepesine birer tane trabzan yapıyoruz. Düz şekilde etrafını örüyoruz. Motif bu şekilde arkadaşlar. Umarım motifi beğenmişsinizdir. Aslında değişik güzel bir şey kare şeklinde. Dediğim gibi battaniye için, kırlent için çok güzel durur arkadaşlar bu model. Yaparsanız kolay gelsin. Tekrar hepinize hayırlı günler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.